Selamlar sabahçı tayfama, hayalleri hayat olsun diye bu saatte yani saat 7'de kalkanlara hepinize ama hepinize günaydınlar diyoruz. Hadi bakalım bugün kaliteli sorulardan kaçıncısındayız? 14.sündeyiz. 14 gün birlikteydik. Bundan sonra sınava kadar. Yani hatırlatmak belki de canınızı sıkabilir ama gerçek bu. 150 gün civarında bir günümüz kaldı. Güzel tayfam. O yüzden çok ama çok kıymetli bir gün. Bunları çok iyi değerlendirelim. Gelsin mi sorumuz? Haydi bakalım gelsin. Bakınız soruyu önce benim anlattığım yöntemle çözme. Bildiğin bir yöntem varsa bu yöntemle çöz. Ardından benim anlattığım yöntemi de bir gör. Bakınız nasıl bir yöntemle çözeceğiz. Ali diyor pastasının 4 bölü A artı 5'ini yiyor. Sonra kalan kısmının 1 bölü A artı 1'ini tekrar yiyor. Daha sonra kalan kısmının 2 bölü A artı 7'sini yiyince geriye pastanın 2 bölü 3 kalıyor. Buna göre A kaçtır? Bak güzel tayfam. Şu kuralı biliyorsan inanılmaz kolaydır. Der ki kalanlar çarpımı eşittir işlemin sonundaki kalana. Hocam ne demek istiyorsun? Bak şunu demek istiyorum. Belki bu yöntemi ilk defa göreceksin ama bu yöntemi unutma. Sürekli kalanlardan bahsedecektir ve verilen ifadede bilinmeyenli sorular vardır. Şöyle dersin. Yani ifadenin tamamını 1 gibi düşüneceksin. 1 eksi A artı 5 çarpı. Devam ediyorum. Sonra ikinci kalana bakıyorum. 1 eksi 1 bölü A artı 1. Bu da tamamdır. Üçüncü kalan da yine aynı şekilde 1 eksi 2 bölü A artı 7 diyeceksin. İşte bu kalanlar ifadesi bütün işlemin sonundaki kalana eşit olacakmış. Yani sayısal veriye pastanın şu kadarı kalmış diyeceksin. O halde başlayalım mı? A artı 5'ten 4'ü çıkardım. Pay kısmımız A artı 1, paydamız A artı 5 yaptı. İkincisi A artı 1'den 1'i çıkardım. A bölü A artı 1 yaptı. İkincisi ve buradan A artı 7'den 2 çıkardım. A artı 5 bölü A artı 7 kaldı. Elde kalanları en son sadeleştirip sonra işlemi rahatlatalım. Bak güzel tayfa. Neler gitti? A artı 1'leri gönderdik mi? A artı 5'leri gönderdik mi? Elde kalan A bölü A artı 7'miz bakın ne kadar kolaylaştı. Eşittir 2 bölü 3 yaptı. İçler dışlar çarpımı 3A eşittir 2A artı 14. A'nın da cevap olarak karşılığı ne yapacaktır? 14 yapacaktır. Neyi soruyor? Bana A'yı soruyor. Cevabımız B şıkkı. O halde bir sonraki 15. günde tekrar seninle birlikte görüşmek üzere. Kendine dikkat et. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kal.